Merhabalar, Ustadan Al Tarifi kanalına hoş geldiniz. Bugün ustanızdan alacağınız tarif kuru fasulye. Etli kuru fasulye yapacağız. Ben kuru fasulyemi dün akşamdan ısladım. Bol tuzlu ılık suya ısladım. Şimdi bunun iyice sudan arındıracağım. Tuzundan arındıracağım ve haşlamaya bırakacağım. O arada da kuru fasulyemizin meyhanesini yapacağız. Malzemelerin tamamını videomuzun açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Instagram hesabıma da bekliyorum. Fasulyelerimi ocağıma aldım. Suyundan arındırdım. Yeni soğuk su çektim üzerine. Şimdi asıl fasulyenin pişirme aşaması burada gerçekleşiyor. Şimdi fasulyemizi ocağa koyduk. Suyu azaldıkça, suyu eksildikçe soğuk su ilavesi yaparak pişiriyoruz fasulyelerimizi. Ve ilk kaynama yaptıktan sonra altını kısıyoruz. Kısık ateşte pişiriyoruz. Fazla yüksek ateşte kaynarsa fasulyelerimiz, fasulyeler çatlar. Lambur lumbur kaynamasın fasulyelerimiz. Burada altı tane küçük kıl biberlerimden var. Bir tane de acı biberim var, kırmızı biberim. Acı sevmeyen biberi kullanmayabilir. Normal biberlerimizi fazla küçültmüyoruz. Yani ben dişe gelmesini istiyorum kuru fasulyemde biberlerimin. Biberlerimizi ortalama şu formlarda doğradık. İki baş soğanımız vardı. Bunları da sıçan dişi şekilde doğruyoruz. Şimdi bu kuru fasulyenin ilacı soğan ve soğuk su. Ne kadar bol soğanlı olursa o kadar lezzetli olur. Domatesimizin de normal kabuğunu soymadan küçük küçük doğruyoruz. Gördüğünüz gibi domateslerimizi de doğradık. Onu da ayrı bir tabağa alıyoruz. Ortalama yüz elli gram kadar da kuzu etimiz var. Hanım sağ olsun bunu bu şekilde doğramış. Bu şekilde kullanacağız. Siz arzu ederseniz etleri biraz daha küçültebilirsiniz. Malzemelerimizi doğradık. Şu anda yemeğimizin pişirme işlemine başlayabiliriz. Tenceremizin altını yaktık. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. Onu ilave ediyoruz. Pişirme işlemine önce etten başlıyoruz. Bu arada meyhanemiz hazırlanırken kuru fasulyemiz de arka ocakta Sessiz sedasız pişme işlemine devam ediyor. Gördüğünüz gibi kuru fasulyelerim hafif suyunu çektiler. Suyu azaldıkça soğuk su ilavesi yapmayı ihmal etmiyoruz. Soğuk su ilavesiyle hem fasulyemizin gazını alacağız en son süzdüğümüzde ve daha sağlıklı pişecek. Gördüğünüz gibi hiç dağılma, çatlama, patlama yok. Kısık ateşte soğuk su ilavesi yaparak. Gördüğünüz gibi kuşbaşı etlerimiz rengini bıraktı, hafif kavruldu ve bu aşamada soğanımızı ilave ediyoruz. Soğanlarım hafiften pembeleşti. Şimdi bu aşamada biberimi ilave ediyorum. Biberimi ilave ettikten sonra iki tur çevirip, yani fazla öldürmüyorum ki biberlerimi fasulyemin içinde gözüksünler. Biberlerimi hafif öldürdükten sonra evde eşimin yapmış olduğu domates salçası ve biber salçası var. Bir buçuk yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı da biber salçası ilave ediyorum. Salçamı kattıktan sonra bir çay kaşığı toz şeker ilavesi yapıyorum. Salçamı biraz kavurduktan sonra sıcak su ilavesi yapıyorum. Ortalama yarım litre su ilavesi yaptım. Şu anda kapağını kapatıp meyhanemin pişmesine müsaade ediyorum. Etimiz pişti. Sos kaynadı. Fasulyelerimiz orada pişti. Şimdi bu aşamada fasulyelerimizi koymadan önce domateslerimizi, doğramış olduğumuz domates vardı. Onu ilave ediyoruz meyhanemizin içine. Şöyle bir karıştırıp kuru fasulyelerimizi sosun içinden, kendi suyundan alıp sosun içine bırakıyoruz.
Ve fasulyemizi şöyle bir ters yüz ediyoruz. Fasulyem biraz çok olduğu için yaklaşık bir su bardağı daha su ilavesi yapıp şöyle bir karıştırıyorum. Sıcak su ilave etmeyi ihmal etmiyoruz. Sıcak su veriyoruz. Gördüğünüz gibi tam üzerine gelecek fasulyelerimiz. Artık yemeğimizin pişirme işlemi gerçekleştiği için o yüzden sıcak su ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi domatesler falan içinde gözükecek bu şekilde. Domateslerimizi de o yüzden en son ilave ettik. Tane tane gözüksün. En son suyunu ilave ettikten sonra kapağını kapatıp tekrar bir beş dakika falan kaynatıyoruz. İyice sosla özleşsin diye. Kuru fasulyem ortalama beş dakika pişti. Açıyoruz kapağını ve tatlandırma işlemini yapıyoruz. Şöyle bir tatlı kaşığı tuz ve olmazsa olmazımız karabiber. Ortalama bir çay kaşığı da karabiber atıp şöyle kuru fasulyemizi bir karıştırıyoruz. Yemeğimizi servise hazır edebiliriz. Gördüğünüz gibi kuru fasulyemiz mis gibi dinlendi. Şifa niyetine kış aylarında tüketeceğimiz karbonhidrat deposu bakliyatımız servise hazır. Gördüğünüz gibi tabaklamamızı da yaptık. Burada bir biber turşumuz var. O da eşimin kanalında hafta içi inşallah sizle paylaşacak. Yanında ne arzu ederseniz pilavımız hazır, kuru fasulyemiz hazır. Mis gibi kuru fasulye oldu. Şifa deposu. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Gününüz dünden güzel olsun. Saygıyla.